أنا مسلم. وأقولها ملء الفؤاد وفي حنايا الأضلع. أنا مسلم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma tevfiki illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve afdalus salati ve etemmut teslim ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'ahum bi ihsanin ila yevmiddin. Amma ba'd. Namaz dediğimiz zaman namazın ehemmiyeti, namazın İslam'daki yeri bellidir. Ve Müslümanların namazın ne olduğunu da çok iyi bilirler. Ve bir insanın namaz kılmadığı zaman da dinden çıktığını da ayetlerle ve hadislerle sabittir. Maalesef İslam'ı bilmeyen, İslam'dan nasibi olmayan, haberi olmayan, Kur'an'ı kendi hevasıyla, mantığıyla yorumlayanlar namaz diye bir şey yok diyorlar. Namaz dua demek, dua edeceksiniz. Yani şu an Müslümanların kıldığı namaz bu yanlıştır. Onlar kendi kendilerine icat etmişler diyorlar Müslümanlara ve Müslümanlara bu şekilde bilgisizce, cahilane böyle şeyler söylüyorlar. Yani Müslümanlar sanki Kur'an'ı anlamamış, peygamber anlamamış, sahabe anlamamış, bugüne kadar kimse bunu anlamamış, kendisi bu meseleyi idrak etmiş. Ve neymiş? Namaz Kur'an'da işte dua demek. Namaz böyle beş vakit böyle bir şey yok diyorlar. Bu da tabii ki Arapçayı, Kur'an'daki salatın ne manasına geldiği, siyak ve sibakının manası ne olduğunu bilmediğinden dolayı böyle oluyor. Ve özellikle zaten Türk toplumu, ilahiyatçısı da olsun, dini eğitimi her zaman Farslardan almışlar, İranlardan almışlar. Ondan dolayı genelde ibadet isimleri, terimleri genelde Farsçadır. Namaz gibi. Namaz Farsça bir kelime, Türkçe değil, Arapça da değil. Arapça salattır. Arap dilcileri bu salat kelimesinde iki görüşe gitmişler. Yani bunun kökeni nedir? Salat kelimesinin kökeni ne olduğuna dair kendi aralarında ihtilaf etmişler. Her şeyden önce salat kelimesi ismi masdardır. Araplara diyor salla salaten. Yani sala ve ya da sala yeden ibarettir. Salaya kelimesinden olursa bimana as-salla bin nari yuqalu salleytul ude bin nari iza leyyentehu. Yani manası ne demek salla? Salat yumuşaklık manasındadır. لِأَنَّ الْمُصَلِّيَ يَلِينُ بِالْخُشُوعِ. Çünkü namaz kılan bir insan huşuyla yumuşak olur. Diğer dilciler ise demişler salavedir. Bazıları demiş aslı salayedir. Bazıları demiş salavedir.
Ve kök olarak manaları birdir. İstilahta, terimde, alimlerin yanında salatın manası nedir? Akvalun ve ef'alun mahsusetun muftetihatun bit tekbir. Muftetihatun bit tekbir, muhtetimetun bit teslim bi şeraite mahsuseti. Ve bazı şartları var. Bazı sözlü ve eylemlerle olur namaz. Tekbirle başlanır, selamla biter. Namaz Kur'an-ı Kerim'de salava kökünden olarak 99 yerde gelir. Bazen madi olarak gelir. Madi olarak 3 yerde gelmiş. Örnek olarak Kıyamet suresi 31'de Allah Teala ne diyor? Fela saddaka ve la salla. Aynı şekilde mudari olarak da gelir. Mudari olarak da 6 yerde gelir. Fenadetul melaiketu ve kaimun yusalli fil mihrab. Yusalli burada fiil mudarıdır. Ali İmran suresi 39. Aynı şekilde fiilül emir olarak da gelir. Fiil emir olarak da 3 yerde gelir. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi ve sellimu teslima. Ahzab suresi 56. Aynı şekilde mastar olarak da gelir. Mastar olarak da 83 yerde gelir. Örnek olarak Bakara suresi 238'e bakabilirsiniz. Hafizu ala salavati ve salatil vusta. İsmu faal olarak da gelir. İsmu faal olarak da 3 yerde gelir. Kalu lem neku minel musallin. Musallin burada ismu faaldir. Aynı şekilde ismu mekan olarak da gelir. Vettehizu min makami İbrahim'e musalla. İbrahim'in makamını yer namazgah kılın, namaz yeri olarak kılın. Ve namazla alakalı dediğimiz gibi Kur'an'da çok ayetler var. Meseleyi görmeyen, kör olan bir insana bir şey anlatamazsın. Allah Teala Nur suresi 41'de şu şekilde buyurur. Elem tera ennallaha yusebbihu lehu men fis semavati vel ardi ve't tayru saffatin kullun kad alime salate ve tesbiha vallahu alimun bima yef'alun. Bilmez misiniz yerde ve gökteki canlılar Allah'ı tesbih ederler. Ve tayru kuşlar da saffatin kanatları açarak Allah'ı tesbih ederler. Kullun kad alime salate ve tesbih. Hepsi namazını ve tesbihini bilirler. Vallahu alimun bima yef'alun. Allah ne yaptıklarını en iyi bilendir. Tabii ki onlara da peygamber mi gelmiş ki onlara salatı, tesbihi öğretecek? Allah Teala onların yazılımında onlara bu şekilde kaydetmiş. Ve aynı şekilde Allah Teala Hac suresi 18'e şu şekilde buyurur. Elem tera ennallaha yescudu lehu men fis semavati ve men fil ard. Yerde ve gökte varlıklar Allah'a secde ederler. Ve minel ardi yerde de ve şemsu vel kameru vel nucum vel cibalu. Güneş, ay, yıldızlar, dağlar, ağaç ve devabu hayvanlar ve kethirun minen nas insanların çoğu da Allah'a secde ederler. Namaz özellikle Kur'an'da birkaç manaya gelir. Ama tabii ki genelde bu hadis inkarcıları, Kur'an'ı anlamayanlar namaz duadır, namaz kılmaya gerek yok. Bunlar Bu namaz kılanlar meseleyi bilmiyorlar diye bu şekilde İslam'a, Kur'an'a, sünnete iftira ediyorlar. Birinci olarak namazın Kur'an'da manası nedir? Dua manasıdır. İnne salateke sekenun aleyhim. Senin duan onların yanında, onların üzerinde bir sükunettir. Tevbe suresi 103. Bu dua manasındadır. İkinci olarak salatın, namazın manası istiğfardır. O da Ahzab suresi 56'da şu şekilde Allah Teala buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi. Ya eyyühellezine amenu sallu aleyhi. Ey iman edenler, peygamberde ne yapın? Peygambere istiğfarda bulun. Sallu aleyhi. Üçüncü olarak rahmet manasındadır. O da Ahzab suresi 43'te Allah Teala şu şekilde buyuruyor. Vellezî yusalli aleykum ve melâiketuhu. Odur size rahmeti gönderen, size rahmet eden. Yusalli aleykum ve melâiketuhu. O ve melekleri size rahmet ediyor. Dördüncü olarak salatul havf manasındadır. Korku namazı. Ve in kunte fihim fe akamte lehumus salah. Onların içinde olduğun zaman onlara namaz kıldırdığında. Nisa suresi 102. Beşinci olarak salatul cenaze. Yani ölüyü namaz kılmak. Cenaze namazı. Allah Teala Tevbe 84'te şu şekilde buyuruyor. Ve la tusalli ala ahadin minhum mate ebeden. O münafıkların hiçbirinin üzerinde namaz kılma. Altıncısı olarak salatu sefer olarak gelir. Feleyse aleykum cunahun en taksuru mine's-salati Allah Teala. Nisa 101'de. Feleyse aleykum cunahun, sizin üzerinize herhangi bir sıkıntı, darlama, zorlama yok. En taksuru mine's-salati, namazınızı kısaltmada. Yedincisi olarak bimana salatil umemil madiye. Yani geçmiş ümmetlerin namazlar. Çünkü Adem'den peygamberimize kadar bütün peygamberlerin şeriatında namaz var, sabittir. Çünkü namazsız bir din olamaz. Ve avsani bis salati ve zekati. İsa Aleyhisselam ne diyor? Allah Teala beni neyle emretmiş? Namazla ve zekat ile. İşte burada bütün ümmetler namaz kılmışlar. Sekizinci olarak yani ibadet yeri. Ve biya'un ve salavatun. Biya kiliseler ve havralar. Yani namaz kılınan, ibadet edilen yerler. Bir de 5 vakit namaz olarak da var. Allahu Teala ne diyor? Ve aqimus salate ve atuz zekate. Namazı ikame edin. Rükünlerini, şartlarını yerine getirerek namazı kılın. Ve atuz zekate ve zekatınızı verin. 10. olarak İslam manasındadır. Allah'ın dinine teslim olmak. Allah Teala Kıyamet 31'de ne diyor? Fela saddaka ve la salla.
Ne bu dini tasdik etti ne de ona teslim oldu. Ve biz namazın 5 vaktini biz Kur'an'da görürüz. Apaçık bir şekilde Arap dilini bilen insanlar görür. Ve Kur'an'ı en iyi bize öğreten Allah Resulu'dur. Allah Resulüne de Allah öğretmiş. Ar-Rahman allemel Kur'an. Halakal insan. Allemel Kur'an. Kur'an'ı öğretti. Peygamberine Kur'an'ı en güzel bir şekilde öğretti. Allah Teala Bakara suresi 238'de şu şekilde buyuruyor. Hafizu ala salavati. Hafizu ala salavati. Hafizu, koruyun, muhafaza edin namazlarınızı. Namaz burada çoğul olarak zikredilmiş. Çoğul da Arapçada en az kaç olması gerekir? 3. Sonra diyor vasalatil vusta. Bir de ortanca namaza da dikkat edin. Şimdi 3 bir tane daha eklesek 4 olur. Orta olmaz. O zaman burada çoğulun en azı kaçtır? 4'tür. Vustayı da eklediğimiz zaman, ikinciyi de eklediğimiz zaman ne oluyor? 5 vakit oluyor. Ve kumu lillahi kanitin. Ve Allah'a kalkıp ikame edin namazı ve ona çok yakın olanlardan olun. Allah'a çok dönen, yalvaran insanlardan olun. Tabii ki iman etmeyenlere sen istediğin kadar delil söyle yetmez. Alime bir delil yeter, cahile bin delil bile yetmez. Ondan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu Kur'an'ı en iyi bildiğinden dolayı bu namazı bize hem sözlü olarak hem eylemiyle güzel bir şekilde göstermiş. Birilerin çıkması, ileri geri bilgisizce konuşması bizi menhecimizden, peygamberimizden, kitabımızdan alıkoyacak değildir. Bizim öğretmenimiz, bizim rehberimiz, bizim komutanımız kimdir? Allah Resulu'dur. Kendini bilmeyen insanlar değildir. Allahu Teala Müslümanları bunların desiselerinden, şerlerinden, vesveselerinden korusun. Cinni ve insi şeytanlar her zaman bizlere vesvese verecekler. Müslümanların takınacağı durum ve tavır ne olması lazım her zaman? Dinlerini iyice araştırmaları lazım. Kur'an ve sünnet dışında başka fikirlere kaymamaları lazım. Onun için bu Kur'an'ı biz hepimiz de diyoruz. Kim bize açıklamış? Peygamber. Peygamberin sünneti elimiz altındadır. Artık din tamamlanmıştır. Bundan sonra kimseye de kimsenin sözüne de ihtiyacımız yok. Müslümanlar Kur'an ve sünnete sarılmaları lazım ve buna tutunması lazım. Allah Teala bizi ve sizi şeytan, insi ve cinni şeytanların şerrinden alıkoysun. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.